Özür dileriz. Şöyle açarsak.
Sabah kalktık, yani bu hastaneye gidecektik. Yani bir kontrol için bakalım durumu, beyin durumu falan nasıl diye. Sonra minibüse, metrobüse bindik. Metrobüste doğum gerçekleşti o an. Avcılardan bindik, tam bu küçük çekmeceyle şey arasında oldu. Bu Cennet Mahallesi arasında. Metrobüs içinde doğum gerçekleşti. Bizi çok memnun ettiler. Allah, Allah razı olsun onlara da ayaklarına sağlık, buraya kadar geldiler. Metrobüste doğum gerçekleştiği için herkes haberi olmuş zaten. Sağ olsunlar geldiler. Bu Esenyurt Belediye Başkanımız da gelsin, o da sağ olsun. Bakırköy Belediye Başkanımız geldi, o da sağ olsun. Ayaklarına sağlık, buraya kadar geldiler.